Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Merhabalar, Görme Engelli'nin Apple Dünyası'nın değerli takipçileri, yepyeni bir anlatımla daha karşınızdayım. Tüm sesimin ulaştığı takipçilerimize kucak dolusu selamlar, sevgiler. Umarım görüşmeyeli herkes iyidir, keyifler yerindedir. Değerli takipçilerimiz, bu anlatımımda size telefonumuza nasıl zil sesi yapabiliriz, mevcut seslerden ayrı bunu anlatmaya çalışacağım. Bilindiği gibi GarageBand yoluyla yapabiliyoruz zil seslerini ama buna ek olarak bir uygulama kullanacağız. Uygulamanın ismi Ringtone Maker diye bir uygulama. Bu uygulama yoluyla rahatlıkla zil seslerinizi yapabilirsiniz dedikten sonra hazırsanız geçelim anlatımımıza.
Ringtone Maker ayarları düğme.
Evet değerli takipçilerimiz, uygulamamız bu. Uygulamada kısaca bize gerekli olan yerleri göstermeye çalışacağım size.
Çok güzel zil sesi 1, boyut 0.35 MB, süresi 15, biçim M4A.
Daha önce ben bir tane zil sesi yapmıştım. Bu zil sesi burada.
Oyna, düğme. Ses ekleyin, düğme. Ses ekleyin.
Buraya tıklıyorum.
Videodan içe aktar, düğme. PC'den yükle, düğme.
PC'den yükle, bilgisayardan yükleme yapabiliyoruz.
İndir, düğme. Daha, düğme.
Daha diyelim.
Konuşma metni. Kayıt.
Buradan kayıt yaparak zil sesi yapabiliyoruz. Ama ben hiç denemedim.
Apple Müzik'ten içe aktar.
Apple Music'ten içe aktarabiliyoruz. Beğendiğimiz bir zil sesi olur. Buraya tıklayarak içe aktarabiliriz.
Dosyadan içe aktar.
Dosyalarınızda güzel bir ses var. Bunu ben zil sesi yapayım diyorsunuz. Buraya tıklıyorsunuz. Sizi dosyalarınıza götürüyor. Bu şekilde içe aktarabiliyorsunuz.
Diğer uygulamalardan içe aktar.
Buradan diğer uygulamalardan içe aktar diyerekten böyle bir seçenekler var.
Vazgeç.
Şimdi değerli takipçilerimiz, burada bazı seçenekler erişilebilir değil bizler için. Bir de uygulama reklamlı. Eğer reklamsız kullanacağız derseniz 95 liraydı sanırım bir ücreti mevcut. Şimdi buradan çıkıyorum. Şunu da eklemek istiyorum değerli takipçilerimiz. Mesela WhatsApp'tan sizi Bir müzik geldi. İlet paylaş yoluyla da bu uygulamaya getirip bu şekilde de yapabilirsiniz. Şimdi benim galerimde kanalımızdaki intronun videosu var. O introyla zil sesi yaparak size göstereceğim.
Fotoğraflar. Ekle. Düğme. Favori. Tarih. 24 Kasım. Video. Son kaydedilenler. Geri düğmesi.
Tıklıyorum. Sol alttan paylaş diyorum.
Paylaş. Düğme. Bir video seçildi.
Bizi AirDrop'a getirdi.
Kaydedici Pro. Ringtone Maker aracılığıyla özür ses. Düğme.
Evet, uygulamamız burada. Tıklıyorum üzerine.
Ringtone Maker. Ringtone Maker. Ayarları. Düğme. İthalat. Ringtone.
Maalesef uygulamada reklam çıktığını söylemiştim.
4.8. İndir. Travel Time. İndir. Bağlantı. Düğme. Kapat.
Kapat diyorum.
Ringtone Maker. Ayarları. Düğme. 2 0 2 3 1 1 2 7. Alt çizgi 0 2 3 2 3 3 3 4 2. Boyut 0.59 MB. Süresi 18. Biçim M4R.
Evet, burada zil sesi oluşturacağımız video. Üzerine tıklıyorum.
Düğme. Yapmak. Düğme.
Yapmak seçeneğini buluyoruz.
B 2 0 2 3 1 1 2 7.
Tıklıyorum üzerine.
Alt çizgi 0 2 3 2 3 3 3 4 2. GarageBand projesi 3,6 MB.
Yine AirDrop'a getirdi bizi.
Kapat. Düğme. Mail. Düğme. WhatsApp. Daha fazla. Düğme. Bitti. Düğme.
GarageBand'i bulacağız.
Telegram. D-Manager. E-book. Video Call. GarageBand. Yatay.
GarageBand'i bulduk.
GarageBand. GarageBand son kullanılan. Başlık.
Değerli takipçilerimiz, GarageBand'i bildiğiniz gibi yatay kullanıyoruz.
20 milyon 231 bin 127 alt çizgi 0 2 3 2 3 3 3 4 2 virgül dosya 2 34 3,6 MB.
Evet, dosyamız burada. Ben aşağıdan yukarı fiske yapıyorum.
Öğeyi sürükle. Sil. İçeren klasörde göz taşı. Paylaş.
Paylaşı buluyoruz, tıklıyoruz.
Vazgeç. Düğme. Parçayı paylaş. Başlık. 2 0 2 3 1 1 2 7 alt çizgi 0 2 3 2 3 3 3 4 2 için biçim seçin. Parça. Düğme. Zil sesi. Düğme.
Zil sesi diyorum.
20 milyon. Uyarı. Zil sesinizin uzunluğunun ayarlanması gerekiyor. Zil sesiniz 30 saniye veya daha kısa olması gerektiği için uygun uzunluğa otomatik olarak kısaltılacaktır.
Evet, açıklamasını duydunuz. Otomatikmen kısaltıyor.
Vazgeç. Düğme. Sürdür. Düğme.
Sürdür diyorum.
Vazgeç. Düğme. Zil sesini dışa aktar. Başlık. Dışa aktar. Düğme. Zil sesinin adı. Başlık. 2 0 2 3 1 1 2 7 alt çizgi 0 2 3 2 3 3 3 4 2. Metin alanı.
Evet değerli takipçilerimiz, burada isim verebiliyoruz.
Metin alanı düzenleniyor. 2 0 2 3 1 1 2 7 alt çizgi 0 2 3 2 emoji. Zil sesinin adı. Başlık.
Şimdi ben 2-3 denen yeri sileceğim.
Çanakkale. Sil. 2.
2.
Evet, sildim.
Dikte et.
Şimdi isim vereceğim.
Dikte et. Dikte et.
Intro güzel zil sesi.
Intro güzel zil sesi eklendi.
Evet.
Boşluk. Bitti. Bitti.
Bitti diyorum.
Intro güzel zil sesi. Metin alanı. Zil sesleriniz. Düğme. Zil sesleriniz. Intro güzel zil sesi. Metin alanı.
Şimdi soldan sağa doğru fiske hareketleriyle geliyorduk. Şimdi sağdan sola gidiyorum.
Zil sesinin adı. Başlık. Dışa aktar. Düğme.
Dışa aktar.
Uyarı. Bu parçada en az bir ses dosyasının uzunluğu değişti. Tamam. Düğme.
Tamam diyorum.
Zil sesi olarak dışa aktarılıyor.
Dışa aktarılıyor.
Uyarı. Zil sesi dışa aktarıldı.
Evet, duyduğunuz gibi dışarıya aktardı.
Sesi şöyle kullan. Düğme.
Sesi şöyle kullan.
Uyarı. Yeni zil sesi.
Şimdi değerli takipçilerimiz, saptanmış olarak kullanabiliyoruz. Özel kişiye atayabiliyoruz. SMS sesi olarak atayabiliyoruz.
Intro güzel zil sesi. Standart zil sesi. Düğme.
Evet, standart yapabiliyoruz dediğim gibi.
Standart SMS tonu. Düğme.
SMS
Kişiye ata. Düğme.
özel kişiye atayabiliyoruz.
Bitti. Düğme.
Ben bitti diyorum.
Paylaşılan. Sekme. 2 çizgi 3.
Şimdi zil sesimizi yaptık, oluşturduk başarıyla. Şimdi ayarlardan zil sesini nasıl yapmışız bunu görelim.
Ayarla. İjlal KIZILKAYA. Aile. Uçak mı? Wi-Fi. Bluetooth. Hücresel. Kişisel. Bildirimler. Ses ve dokunuş. Düğme. Zil sesi ve uyarılar. Başlık. Ses yüksekliği. %10. Düğmelerle değiştir. Dokunuşlar. Ses yüksekliği düğme. Zil sesi. Yansıma. Düğme. Dokunuşlar. Staccato. Düğme.
Bakalım buraya gelmiş mi?
Ton mağazası. Düğme. Satın alınan tüm. Bu. Açık çift. Çok güzel zil sesi 1. Intro güzel zil sesi. Düğme.
Evet değerli takipçilerimiz, başarıyla zil sesimizi oluşturmuş olduk. Üzerine tıklıyorum.
Seçilen. Intro güzel zil sesi.
Görme engelliler için iPhone. Dijital dünyayı keşfedin. Görme Engelli'nin Apple Dünyası. İçeriklerimizden anında haberdar olmak için sosyal medya hesaplarımızdan bizi takip edip beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.
Evet değerli takipçilerimiz, bu şekilde zil seslerinizi oluşturabilirsiniz.
Çok güzel, çok güzel zil sesi. Seçilen. Intro güzel zil sesi. Düğme.
Bunu silmek isterseniz de aşağıdan yukarıya fiske yapıyoruz.
Sil. Gerçekleştirilen işlem. Sil. Yansıma. Saptanmış. Düğme.
Evet değerli takipçilerimiz, işlem bu kadar. Yani zil sesi yapmak bu kadar kolay.
Anlatımım bu kadardı. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Videolarımızı beğenmeyi, sorularınız, görüşleriniz varsa yorumlara yazmayı, hala kanalımıza abone olmamışsanız abone olmayı, bu tür içeriklerden anında haberdar olabilmek için ise lütfen bildirim zil seslerini aktif etmeyi unutmayın. Tüm sosyal medya hesaplarımız aktif. Bizlere her türlü soru, görüş, eleştiri olarak ulaşabilirsiniz. Yepyeni bir anlatımda buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, kendinize çok iyi bakın.